Merkezlerimizde çocuklarımızın bilişsel, fiziksel, sosyal ve duygusal gelişimlerine ve dil gelişimlerine katkı sağlayıp onları geliştirerek bunlara uygun eğitim öğretim programları uygulamaktayız.
Çocuğum için gerçekten çok iyi oldu çünkü çocukların sosyalleşebileceği artık bir mahalle ortamı yok. O yüzden okullar güvenilir bu konuda. Öğretmenlerimiz hem ilgili hem eğitim açısından gerçekten çok faydalı oluyor.
Oğlum 4 yaşında. Problem sadece çocuklarla kaynaşmasıyla ilgili olduğunu, dil tembelliği olduğunu söylediler. Çocuğumun da daha iyi aktivitelere katıldı, paylaşıyor, keşfetmeyi öğrendi. Diğer dil bilgileri biraz daha açıldı. Bize bayağı bir şey kattı burası.
Çocuğum birazcık agresifti. Buraya geldi 5 gün oldu. 5 gün olmasına rağmen çocuğumun huyu değişti. Çok mutlu. Yani bayağı bir fark etti.
Böyle bir hizmetin tamamen ücretsiz olması gerçekten hani bizler için de ekonomimiz için de çok büyük bir katkı sağlamış oldu.
Dışarılarda çok yüksek bir paralarla dönüyor bu iş. Bunun böyle olması gerçekten bizim için iyi oldu.
Ben Görkem Duman Bey'i kendisine çok seviyorum. Böyle bir bize katkı sağladığı için kendisine çok çok teşekkür ederim.
Görkem Duman gerçekten çok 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 teşekkür ediyoruz ona bu hizmeti bize verdiği için. Diğer çocuklarla aynı eğitim alması bizim için çok önemliydi. Bunu başardığı için de gerçekten çok teşekkür ederim.